Ben küçükken bizim köyde anlatılan bir hikaye vardı, onu anlatmak isterim. O zamanlar teknolojinin olmadığı zamanlar ıssız bir köyde, o zaman 50 hanenin bulunduğu köyde yaşayan Hüseyin adında tek başına yaşayan birisi vardı. Neyse bir gece komşular onun evinde garip sesler duymuş, gece olduğu için korkudan eve bakamamışlar. Sabah olunca evden ses gelmediği için gidip bakmışlar, evin kapısı açıktı. İçeri girdiklerinde hiç kimseyi bulamamışlar. Sonra kimse umursamayıp evine dönmüş. Arada 2-3 saat geçmiş, haber gelmiş Hüseyin amcayı deniz kıyısında bir taşın altında sağ bulmuşlar. Ben küçükken köyde akşam ezanı okunmuş, yarım saat geçmiş, hafif karanlık hava. Neyse arkadaşlarla beraber incir ağacının dibine gittik. Sohbet ederken ben incir ağacının dibinde cin olur dedim. Bunu dememle ağaçtan veya başka bir yerden otluk yere tak diye bir şey düştü, ses geldi, herkes korkudan koşarak kaçtı. Hayırlı Ramazanlar cümleten. Hikaye başlıyor. Ben çocukken 2013 gibi hatırladığım kadarıyla bunu doğum günümden önce yaşandığı için o zamanlar 9 yaşındaydım. Neyse köydeyiz, Ramazan ayı yaza denk geliyordu. O zamanlar çocuğuz diye biz tutmuyorduk ama güzel günlerdi, kuzenlerle birlikte zaman geçiyorduk, annelerimiz tutardı. Neyse bir gün yine iftara yakın aylardan Ağustos sofralar kuruluyor. Biz kuzenlerle rica ettik, bize kapının önüne kurun sofra, orada yiyelim dedik. Yok mok dediler ama yine de kurdular. Biz yemeye başladık, tutmadığımız için biz yerken ezan okundu, top patladı içeride, anneler iftarı bekliyor, biz yiyoruz, öyle yemeye devam ediyoruz. Benim it kuzenim beni kışkırtıyor, takmıyorum, yemeye devam ediyorum ama bu devam ediyor böyle yapmaya. Öyle bir anda biraz tartıştık, tabi çocukluk, ben buna dehşet bir şekilde sırtına vurdum, bu ağladı, gerisi malum çocukluk anıları. Neyse ertesi gün gene yemek yiyorum, bununla kapı önünde konuşuyoruz. Anneannemin evi biraz ıssız, evin arkası kapkaranlık bir tarafı fındık bahçesine bakıyor, aşağı doğru yola doğru gidiyor bahçe. Ev anlatmak bittiyse devam ediyorum. Yiyoruz yemeği, tabi o zamanlar karanlık yerlere gitmeyi ve ıssız yerlerden inden cinden korkan birisiydim. Bu salak kuzenim S dedi ki ben bu evin etrafını tek başıma dolaşırım dedi gece. Ben ise tek başıma dolaşmayı bırak, gece mahalleden eve dönerken korkardım. Neyse tamam lan dedim, bu dolaştı geldi, biz şaşırıyoruz korkmuyor diye. Çocukluk Neyse o sofrada 3 kişiyiz, hadi dedim üçümüz birden dolaşalım dedim. Neyse biz dolaşıyoruz, anneannemin evinin arkasında fındık bahçesine bakan 3 tane pencere var. Neyse biz yürüyoruz, tam ortadaki pencerenin altına geldik. Ben kafamı istemeden bahçeyi doğru çevirdim çünkü korkudan gözümü bile açmaya korkuyordum. Neyse öyle karanlığa doğru bakarken bahçeden herhalde ya da otların içinden
İyi dinlemeler. Şırıltı sesi geldi, bir anda otlar sallandı, ben önümdekilere demedim, öyle devam ettik, evin önüne geldik, öyle mahalleye gittik, saklambaç falan oynadık, sahura kadar oturduk, o akşam tutmuyorduk ama eğleniyorduk, eski köy anları işte. Neyse uykumuz geldi, yattık uyuduk. Ertesi gün annemler dedemin köyüne fındık toplamaya gidecekti, o zaman Ramazan'ın bitmesine birkaç gün kalmıştı. Ben dedim ben gelmeyeyim dedim, burada durayım dedim, onlar da tamam zaten bayramda baban gelecek, onunla beraber gelirsin yanımıza dediler. Ertesi gün sabah 6-7 gibi annemler hazırlandı gidecek, ben de onları izliyorum. Neyse annem, abim, ablam hazırlandı çıktı gittiler, ben yalnız kaldım, yatıyorum öyle uzanıyorum, tabi çocukluk hali içim rahatsız, ufaktan annemi özler gibi oldum, ben yatıyorum. O sırada rahmetli anneannem kalktı lavaboya gitmek için, kapı arasından benim evde olduğumu gördü. Neyse o zamanlar bir de anneannem diyalize gidiyordu. Neyse ben dayanamadım, o akılla tabi evden çıktım, terliğimi giydim, annemlerin peşinden koştum, onlarla beraber gidecektim. Evden çıktım, başladım koşmaya, yolun yarısında bunları yakaladım, arkalarından bağırdım bekleyin diye. Neyse yakaladım, bana dediler niye geldin, dayanamadım falan dedim, öyle devam ettik yola. O sırada anneannemin diyaliz aracını izliyoruz. Neyse tabi o zamanlar dedemin fındık bahçesine tek başımıza topluyoruz, bir ayda neredeyse zor bitiyordu o zamanlar, tabi hayırsız akrabalar yardım etmiyordu. Çıktık eve vardık, biraz yattık, sonra bahçeye gittik. Ondan sonra ben çocukken Ramazan'ın son günleri oruç tutmayı severdim, çok sevap olduğunu biliyordum. Neyse o gün son Ramazan sahura kalktık, aylardan Ağustos, tabi çok sıcak, gece 2 gibi yedik yattık, sabah uyandık, biraz zorlanıyorum ama sabretmeye çalışıyorum. Öğlen 2 gibi aşağıya anneannemin evine indik, son ve ilk iftarımı orada açtım, hayatımda ilk defa oruç tutmuştum. Neyse sofra kurulmuş, sofraya oturdum ve ezan okundu, Ramazan bitti ve çayımızı içtik, oturduk sohbet ettik bayramda ne yapalım diye. Neyse geç oldu, biz yattık. Ertesi gün Ramazan bayramı, uyuduk uyandık, bizimkilerin bayram namazından gelmesini kahvaltı edip ev ev dolaşıp bayramlaşmayı bekliyorduk. Hey gidi eski günler.
eski bir arkadaşımızın başına gelen olayı onun ağzından anlatacağım. Bir gün köyden aşağıya iniyordum, akşam saatleriydi. Neyse öyle yoluma devam ediyordum. Bizim oralarda pembe mezarlık denen yer vardı, komiklik olsun diye değil, gerçekten adı pembe mezarlıktı. Oraya yaklaştım, tam yanına vardım, mezarlıkta süliyet gördüm ve inilti bağırma sesi geliyordu. Şöyle bir bakayım dedim, bir tane mezardan ses geliyordu, herhalde ölen kişi yaşamında ne ettiyse azap çekiyordu. Sonra o korkuyla polisi aradım. Gelen kişiler O mezara sopa sabitlediler ölen kişinin ruhu ayağa kalkmasın diye. Çok korktuğum gecelerden biriydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. O zamanlar daha küçüktüm, kış ayıydı, neyse evde oturmuş ailecek sohbet ediyorduk, soba yanıyordu, hatırladığım kadarıyla aylardan ocaktı. O zamanlar bizim yeni taşındığımız ev bayağı bir eskiydi, neyse salon kapısının arası açıktı, biz öyle konuşurken bir anda o boşluktan birinin geçtiğini gördüm ama bizimkiler birinin el soktuğunu gördü, biraz korktuk. O evde 9 yıl yaşadık, bu süre zarfında geceleri fare sesi, evin bazı yerlerinde tıkırtı sesi, hatta bir ara abim mutfakta ses duymuştu, onu ayrı bir hikayede anlatmıştım zaten. Bu korkunç şeyler üzerine komik şeyler de yaşıyorduk. Bir ara evde 3 kişiydik, neyse ben parktan dönmüştüm, bizim evin çatısı tahta, eski ev sonuçta, ondan sonra tavandan tak tak vurma sesi geliyordu, biraz korktuk, sonra abim çıkıp baktı, meğersem kedi kavanozu kafasına sıkıştırmış, çıkarmak istediği için tahtaya vuruyormuş, biraz korkmuştuk. Gene günlerden bir gün salondan içeri gitmek istemiştim, arada kapı var, o aradaki kapı kapalıydı, hafif kapıyı açtım, içeri karanlıktı, ilahi sesi geliyordu içeriden, kapıyı geri kapatıp salona geri koştum. Yine günlerden bir gün abim evde yalnız, gece abdest almaya kalkmış, abdest alırken karanlıkta parlayan bir şeyin üzerine geldiğini görmüş, korkmuş, biraz ışığa geldiği zaman o şey meğersem kedi imiş. O evin asıl sahibi yıllar önce vefat etmişti, evin yanında eskiden incir ağacı vardı, babam o ağacı kesmişti, hatta evin biraz ilerisinde iki tane kavak ağacı vardı, bayağı bir uzundu, 40-50 metre yakın boyu vardı, belki daha uzun tam bilmiyorum, devrilirse eve büyük zarar verir diye babam bir şekilde kestirdi parça parça ağacı, tabi bazı parçaları evin önündeki avluya düştü, bazı yerleri hasar gördü, ev eski karataş olduğu için yine sağlamdı. Bir gün gece herkes uyuyordu, annem uyku sersemi ya da rüyada tam bilmiyorum, gece 2-3 gibi abimin kalkıp dışarı çıkıp geri geldiğini ve hiçbir şey demeden geri yattığını görmüş. Bunu abime sorduğu zaman ben hiç kalkmadım dedi, annem bunu gözüyle görmüştü. Bu da böyle bir anı. 2015 Ekim ayı, o gün okuldan yeni gelmiştim, koltukta uyuyakalmıştım, uyandım, anneme acıktım, bana yumurta yap dedim, annem içeri gitti, pencere önünde çiçek gibi bir şey vardı, biri çiçek mi bıraktı acaba diye pencereyi açtı annem, bir de ne görsün, evin arkasındaki toprak kaymış, heyelan olmuş, arkadaki toprak eve doğru gelmiş, biraz daha gelse evin içine girecekti, toprak ocaklığın içi çamurlu su dolmuş, evin yolu biraz kapanmıştı, toprak eve yaslanmıştı, Allah'tan ev yıkılmadı, habere falan çektiler. O gece babam işteydi, eve gelip o manzarayı görünce çok korkmuştu, bize sizi bulamasaydım polise gidecektim dedi. O evde çok hastanelik olduk, başımıza çok şey geldik, kah güldük kah ağladık. 2019 yılında İstanbul'a taşındık, 2020 yılında o evden eşyaları alıp köydeki asıl eve koyduk, o evi o yıl terk ettik, dile kolay 9 yıl çocukluğumun yarısı orada geçti. Bizden sonra Ruslara vermek istemişler evi, onlar da beğenmemiş, şu an ev harap terk edilmiş şekilde duruyor.